Diyelim ki opera oldu, gerçek hayata döndü, çok erken evrede veya adjuvan tedavileri bitti. Bu hastalar midesiz yaşayabiliyorlar mı? Yani midesiz olmak ileride kronik komplikasyon olarak nelerle karşılaşabilir? Özellikle anemi veya vitamin eksikliği veya gelişme geriliği olabilir mi? Ek katkı maddeleri veya vitaminler almak gerekir mi bu süreçte?
Yani şöyle, <clears throat> midesiz insanlar yaşayabilir. Mide yaşam için elzem bir organ değil. Mideyi çıkarttığınız zaman insanlar çok rahat yaşayabilirler. Fakat midenin de tabii fonksiyonları var. Mide de önemli bir organ. Yani az önce söylediğiniz gibi bazı önemli vitaminlerin e, absorpsiyonu açısından bazı proteinlerin yıkım aşamasının olması e, gereken yer olduğu için mide önemli bir organ. Midesiz insanlar ameliyat sonrası yaşayabilirler ama bazı vitamin ve minerallerin e, takviye edilmesinde ve sıkı takip edilmesinde yarar var. Özellikle <clears throat> mide aslında bir anlamda bir de yemek yedikten sonra gelen organların depolanıp parçalandığı da bir yer olduğu için artık öyle bir organ olmayacağından yediği yemeğin hasta direkt yemek borusundan ince bağırsaklarına geçecek. Bu sırada da eğer beslenmesini düzgün ayarlayamazsak bazı farklı dumping sendromları dediğimiz hiperozmolar, çok koyu, katı yoğunluktaki yemeğin, içeriğin yemek borusundan mideye direkt geçmesi sonrası bazen böyle terleme, baygınlık hissi, çarpıntı gibi şikayetleri olabilir. Bunlar e, medikal onkoloji ve diyetisyen genel cerrah tarafından e, yönetilebilir komplikasyonlar, korkulacak komplikasyonlar değil.
Öyleyse bunu diyebiliyor muyuz hocam? Yani mide ameliyatı geçirdikten sonra daha önceki alışkanlıklarından farklı yeme alışkanlığı geliştirmeniz.
Yüzde yüz yani artık e, çok dikkat etmesi gerekiyor. Yeme şeklini, e, özellikle yeme şeklini değiştirmesi gerekiyor yeme alışkanlıklarının yanında. Yani böyle tıkanırcasına hızlı yiyen, e, çiğnemeden yutmaya çalışan, çok tatlı tüketen insanların bu alışkanlıklarından vazgeçmesi gerekiyor. Ve zaten bu e, ameliyat sonrası ekip tarafından e, bunlara, e, bu hastalara eğitimler veriliyor.
Evet.